Esselamu Aleyküm. Ortaokul Arapça 8. sınıf 53. sayfa 21. dinleme. İstemiye ile makta min kıssa Ali Baba ve Lusus el Erba'in ثُمَّ اقْرَأْهَا وَاكْتُبْهَا فِي defterik. Ali Baba ve 40 Haramiler masalından bir bölümü dinle, sonra onu oku ve defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, önce masalın bölümünü okuyacağım. İkinci okuyuşta kelime ve cümle anlam vereceğim. Yevm minel eyyam kâne Ali Baba fil gâbe ve semi'a savt el huyul ve ra'e erba'in farisen yakteribune faktebe fevran ve vakafu emam sahra kebira ve saha qaiduhum iftah ya simsim zahara fec'e fil kehf bab kebir ve dekhalu ilel kehf ve enğalaqa el bab halfehum ve endehşe Ali Baba ve ba'de fetra kasira futihal bab merra ukhra gadara er-rical el-kehf ve iqtaraba Ali Baba mines-sahra ve kerrara el-kelimat İftah ya simsim ve enfetahal bab fedehhalel kehf ve saha ya ilahi. Şimdi anlamını vereceğim. Yevm gün, minel eyyam günlerden. Günlerden bir gün. Kâne idi Ali Baba fil gâbe ormanda. Ali Baba ormandaydı.
Ve semi'a duydu. Savt ses. El huyul atlar. Atların sesini duydu. Ve ra'e gördü. Erba'in 40 ferisen atlı. Yakteribune yaklaşıyorlar. Fehtebe gizlendi. Fevran hemen. Yaklaşan 40 atlı gördü. Hemen gizlendi. Ve vakafu durdular. Emam önünde, sahra kaya, kebira büyük. Büyük bir kayanın önünde durdular. Ve saha bağırdı. Gaiduhum onların lideri, komutanı. İftah açıl. Ya simsim susam. Onların liderleri iftah açıl susam diye bağırdı. Zahara ortaya çıktı, göründü. Feceten ansızın filkeh mağarada beb kapı kebir büyük. Mağarada hemen büyük bir kapı göründü. Ve dakhalu girdiler. İlel kehf mağaraya girdiler. Ve ngalaga kapandı. Elbab kapı kapandı. Halfehum arkalarından. Arkalarından kapı kapandı. Vendeheşe şaşırdı. Ali Baba. Ali Baba şaşırdı. Ve ba'de sonra fetra süre kasira kısa. Kısa bir süre sonra futihal bab futiha açıldı. Elbab kapı merra uhra. Kapı bir kez daha açıldı. Gadera terk etti, ayrıldı. Errical adamlar ayrıldılar. El-kehf adamlar mağarayı terk ettiler. Vakterabe yaklaştı. Ali Baba yaklaştı. Mines sahra. Ali Baba kayaya yaklaştı. Ve kerrara tekrar etti. El kelimet. Kelimeleri tekrar etti. İftah ya simsim. Açıl susam.
Ali Baba kayaya yaklaştı ve açıl susam kelimelerini tekrar etti. Venfetehal bab, kapı açıldı. Fedehalel kehf, mağaraya girdi. Vasaha bağırdı. Ya ilahi, aman Allah'ım, aman Allah'ım diyerek bağırdı.